Merhaba arkadaşlar. Bugün Yogbox serisinin yeni bölümüyle baştan başlayacağız. Ali Eren'in çektiği Yogbox serisi bozulmasıyla videonun sonlandırılmıştı. Bugün Serhat ve ben Serhat'ın bilgisayarında Yogbox çekeceğiz. Ben oynayacağım. Serhat da konuşacak ara sıra. Yok. Evet şöyle. Kendi şeyimizi yazalım. Tamam. Bilgisayardan dolayı bilgisayardan demiştim. Şeyden dolayı biraz donabilir. Ne ya?
FPS.
Evet. Ondan dolayı biraz donabilir. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince düzgün oynamaya çalışacağız. Yeni şeyler deneyip köyü olabildiğince güzel oynamaya ve düzenli oynamaya çalışacağız en önemlisi. Oyun kuruluyor. Baş kurulmadı hala, bekliyoruz. Güneş güzel çıktı. Modpack kullanıyoruz. Modpack demişim, texture pack. Birazcık sorunlu bir başlayış oldu. Evet.
Orada creeper kafalı taşlar var. Fark ettiysen.
Şu ayarlardan bir mouse'un ayarları neden bu kadar hızlı? Düşürelim. No, kolay yapalım. Müziği kısalım. Sesi de %60, %58 yeter. Oynadı. Oyun biraz düzelmesini bekleyeceğiz. Çünkü yeniden açıldığı için. Esasında texture pack'i kapatsak güzel olur. Çok donuyor çünkü. Onu öyle bir yapıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun çok donuyor. Gördüğünüz gibi oyun acayip donuyor. Neden donuyor biz de bilmiyoruz. Neyse. Elimizdeki şeyler nerede?
F1.
Evet, F1.
Ha.
Şunu R ile Big Sword. Sword yapacağım.
Normal.
Birazcık odunlarımızı toplayalım.
Ama acayip donuyor.
Aynen, acayip donuyor ya. Nereye kırdığımı da bilmiyorum.
Ağaç hariç bütün her yeri kırdım.
Böyle donmasının sebebini biliyorsanız arkadaşlar yardım ederseniz teşekkür ederim. Şu ya niye böyle ta nereye dönüyor ha? Neyse, elimizden geldiğince oynamaya çalışacağız.
Yakınlarda canavar var ama göremiyoruz.
Nereden biliyorsun? Haritadan mı?
Seslerden.
Ses şundan geliyor.
Ha. O ne?
Bunun içine şuralara şey mücevher mi? Taşlardan koyduğumuzda buradan bir geçit açılıyor. Şu gördüğünüz yeri kırdığımızda da alttan bir yol çıkıyor. O yolun içinde sandıklar falan var. Ben görmüştüm. İzlemiştim, oynamıştım, oynadım, denemiştim de bir kere. Ha, orman ağaçları var. Hiç toplamayalım normal ağaç.
Neden?
Orman ağaç daha iyi. Orman ağaçlarına gidelim. Çok acayip sinir oldum. Acayip hızlı dönüyor. Şunlardan bir keselim. Yemek sorunumuz ortadan kalksın. Şurada bir tane koyun vardı. Nereye gitti o?
Elma.
Alır o. Almazsa da almaz. Boş ver, zorlamayalım. Şunu kırdığımızda neler dökülecek şimdi?
Bu şimdi tek bir blok kırmış gibi mi oluyor?
Şey mi? Nasıl tek blok?
Baltanın şeyi.
Gücü, canı.
Hı hı.
Evet. Şeyden dolayı.
İyiymiş.
Öbür Hexxit'te falan böyle değil ama.
Hı.
Hexxit evet, direkt yarısına balta gidiyor ama şeyden dolayı modlar farklı.
Direkt balta gidiyor.
Bunda bir de şeyler kırılmıyor. Ağaç yaprakları çoğunlukla. Gördün mü bak, oradaki ağaç yaprakları kaldı.
Hexxit'te kırılmıyor. Bunda kırılıyor.
Bazen ikisinde de kırılabiliyor, kırılmaya da biliyor. Bundaki en güzel özellik bir tane ağaç kesermiş gibi hemen hızlı bir şekilde kesebiliyoruz.
Bir baksana ne kadar odun var.
Hexxit'te mesela bir ağacı kırmak için 2 saat böyle beklememiz lazım. Şunlar giyeydi.
Neden bu kadar az gibi? Ha.
3.63 stick topladık. Şöyle
Bir de bunları dönüştürürsek bayağı var.
eder 12 tane. Çok dondu yine. Çok dondu. Of. Böyle donunca gıcık oluyorum.
Oyun çöktü.
Yok.
Canavar falan yok değil mi?
Bilemem artık.
Öldüğümüz zaman elimizdeki gidiyordu değil mi bunda?
Hayır, gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Oyun sağlayabileceği en kolaylığı sağlamış da en zoru da gördüğünüz gibi 3 canla başlıyoruz. Her 5'in katlarına geldiğimizde bir tane artıyor. Mesela kaç oluyor? Şu an hesaplayamadım da.
Level atladıkça canımız çoğalıyor.
Kaç olduğunu bilmiyorum da böyle 50 olması lazım. 50 bile değil. 50'den fazladır belki de. 100'e geldiğimizde iki tane şey doldurmuş oluyoruz. 2 tane onluk herhalde. 2 tane onluk şey dolduruyoruz.
Tependekini kır.
Gıcık oldum.
Tamam. Şu büyük ağacı kırsam o bana komple yeter. Daha hiç baltamdan can gitmedi. Zaten şuradan kırsam da hepsi yine kırılıyor. Şeyden dolayı. Moddan dolayı. En alttaki bile kırılıyor. Ortadan kırdığımda bile.
Bunda mıknatıs var mı?
Hayır. Hiçbir türlü hile yok bunda. Yeter. Birazcık yeter bu odunlar. İlk şu
Bir ağaçtan bir 64'lük düştü herhalde.
şuradan bir şeye bakmak istiyorum ben. Heh. Tamam. Şimdi en kolay gidebilecek yer o siyah yerlere gidelim. Orası düz gözüküyor. 2-3 tane ağaç var. Onları kırdık mı? Oş.
Bir daha ağaç kes. Bak ileride 4 kalınlığında.
Tamam, onu da kestik mi? Ne kadar uzun oldu video? Kaç dakikalık oldu? Hemen bakalım. 7 dakika olmuş. Güzel. Şunu kır. Oo. Şu ilerideki ağacı kırarsak o bize baya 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 yetecek. Ondan bir stick gelir herhalde. Rahat. 2 stick bile gelebilir. Şimdi dur, onu almaya gideceğiz de nasıl çıkacağız buradan? Çok kasıyor.
O değil de bu niye kasıyor ben hala anlamıyorum. Grafik de yok oyunda.
Bu oyun bilmiyorum. Ha, çıkmışız, niye düştüysek? Heh. Bu işte, bakın görüyorsunuz. Baya baya uzun. Of. Of.
Yaprak ha.
Yeter.
Artık yok bulsa ağacı kırmayı geçin toplamaktan üşenirsiniz. Bıkarsınız.
Yine dondu. Süper. Ay. Düzeldi. Normal Minecraft serisini de çekeceğiz. Eve gidince Football Manager serime de devam edeceğim. Çünkü gördünüz mü bilmiyorum da 700 izlenme olmuş. 30 abonemiz oldu. 700 izlenme güzel. Bundaki en sevdiğim özellik de suya bir şey atınca ses çıkarması. Oo, pirana.
Pirana mı?
Evet, şimdi
Hani?
yerde.
Ana. İlk defa gördüm.
Şunu vurduğumuz gibi kaçarlar.
O da mı pirana?
İkisi de herhalde. Aa, kartopu mu düştü içinden? Ha, yumurta düştü.
Ona bir süs balığı gibi
Yumurta düştü de. Yumurta düştü de nereye gitti yumurta göremedim.
suyun içinde herhalde.
O kadar saldırganlar.
Sen vurmadıkça vurmaz değil mi pirana sana?
Olmaz mı?
Vurur mu?
Suyun içine girdim, nasıl vurdu görmedin mi daha demin?
E şimdi niye vurmuyor?
Korkuttum ya tavuk. Benim peşimden geliyor bak. Vurdum, öldürdüm. Balık çıktı.
Ne balık?
Evet. Balık yumurtası da çıktı. <laughs> Çinliler gibi balık yumurtası yiyeceğiz. Balık yumurtası yiyebilecek miyiz, atabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. İlk defa görüyorum. Şimdi yere mi atacağım ben bunu? Yedim mi? Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Sağ tıklayınca gitti. O kadar kasıyor ki oyun, anlamadık ne olduğunu.
Ya da kırıldığı içinden bir şey çıkmadı.
Aa, yine aldık elimize. Atalım tekrar. Yine mi attık? Yo, atmadık. Demek ki içinden bir şey çıkmadı. Hala gidemiyoruz. Ya şurası çok güzelmiş. Ev yapabiliriz oraya ilk. Evimizin temellerini atalım, ilk videoyu bitirelim. Şu kasma sorununu da halletmiş oluruz inşallah ikinci videoya.
Hı, orada bir yunus ya da köpek balığı var.
Hiç bulaşmayalım.
Köpek balığı.
Boşuna ta geriye dönmeyelim.
Yanında.
Şuradan. Boşuna ölürsek geri döneriz.
O da doğru.
Şimdi böyle ilerledik mi? Of of. Öyle bir kasıyor ki. İnadına yapıyor sanki ya.
Buraya yapalım ya.
Önce bir E ile şu 64'e şunu çevirelim. Şimdi bunu alalım elimize. Önce bir güzel bir küçük kullanımlık.
Ama böyle de ev yapılmaz ki.
Acayip kasıyor.
Bence videoyu bitirek.
Aynen.
Yani.
İkinci video düzeltmeye çalışırız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyoruz. İkinci videoda inşallah hatayı durdurmuş bir şekilde geleceğiz.